Dersimiz İngilizce kanalına hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle öyle bir konu işleyeceğiz ki hayvanlar alemine gideceğiz, gideceğiz, gezeceğiz, gezeceğiz. Tüm hayvanları hayal edip göreceğiz arkadaşlar.
Bak sen. <laughs>
Hayvanlarımızı göreceğiz, çeşitler. Wild animals yani vahşi hayvanlar 7. sınıfımızın 4. de konusu arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlk olarak normal biz ne yapacağız arkadaşlar? Memeli hayvanlardan başlayacağız. Yani mammals dediğimiz arkadaşlar memeli hayvanlardan başlıyoruz. Devam ediyorum. Horse, at, monkey, maymun, panda ve zebra zaten olduğu gibi zaten direkt yazılıyor arkadaşlar. Elephant, fil, giraffe, zürafa, lion, aslan, tiger, kaplan. Devam ediyoruz. Bear, ayı. Bear, ayı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Polar bear, kutup ayısı. Polar bear, kutup ayısı. Kangaroo, kanguru. Camel, deve. Squirrel. Squirrel, sincap demek arkadaşlar. Squirrel, sincap. Devam ediyorum. Gorilla, goril. Yes. Chimpanzee, chimpanzee, şempanze. Rhino, gergedan. Deer, geyik. Devam. Bison, bison. Buffalo. Kovboy filmlerinde her zaman görürüz. Atlar böyle boğayı normal etraf, kovboylar koşar koşar koşar. Değil mi? Bir tür boğaya benziyor işte. Bison arkadaşlar. Devam edelim. Wolf, kurt. Hippopotamus arkadaşlar. Hippopotamus yani burada su aygırı, hipopotam. Biz buna hippo diye de söyleyebiliyoruz. Dolphin, yunus balığı. Shark, köpek balığı. Whale, whale, balina. Devam. Şimdi isterseniz reptiles yani sürüngenlere bakalım. Reptiles, sürüngenler. Değil mi? Ne var burada sürüngenlerde? Snake, turtle, crocodile, lizard. Yes. Gördüğünüz gibi zaten Türkçeleri yanlarında yazıyor. Snake, turtle, crocodile, lizard. Devam ediyoruz. Bir de kuş türleri var değil mi arkadaşlar? Kuş türleri var. Kuş türlerine bakacağız şimdi isterseniz. Hemen bakalım. Bir, eagle, kartal, penguin, adı üstünde penguen, owl, baykuş, Falcon and hawk. Yani şahin, falcon. Gördüğünüz gibi şahin demek, kuş türü, yırtıcı. Pigeon, güvercin. Ostrich, deve kuşu. Ostrich, I'm sorry, ostrich, deve kuşu. Seagull, martı. Parrot, papağan. Ve son olarak stork, leylek dedik. Şimdi bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir de deniz hayvanlarına bakalım. Aslında demin az önce deniz hayvanlarının çoğunu saydık. Tek burada söylemediğimiz şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Tek söylemediğimiz şey şu. Ne de bu? Octopus. Yani ahtapot anlamında. Bir de ne var arkadaşlar? Seal var. Yani fok balığı. Yani seal, fok. Fok balığı var ya normal. O şekilde. Va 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 yapıyorlar ya. Devam edelim arkadaşlar. Bir de buraya bakacağız. Habitat of animals dediğimiz, yani hayvanların yaşam alanlarına bakalım isterseniz. Hemen bakalım. Desert, çöl. Forest, orman. Jungle, jungle. What's the meaning jungle? Balta girmemiş orman. Rainforest, yağmur ormanı. Savanna, savana ağaçlı bozkır arkadaşlar. Ağaçlı. Yes, grassland. Çayır çimen geze geze o. Çayır çimen geze geze o.
Oldum ben bir geveze, kızına meyil verdim, darılma hanım teyze, of nenem of.
Devam edelim. Water, su. Ocean, okyanus diye ne yaptık? Söyledik arkadaşlar. River, nehir. Sea, deniz. Lake, göl. Mountain, dağ. Land, toprak. Marsh, bataklık. Island, ada. Sky, gökyüzü. Ve cave, mağara olacak. Cave, mağara olacak arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bazı kelimelerimize bakıyoruz. Bunlar aslında bizim işte gördüğünüz vücut kısımlarımızdan bazıları arkadaşlar. Bunlar tek tek hani söylemeye gerek yok ama gene ufak tefek birkaç tane sayalım. Geçelim. Bunları zaten video izlerken kendiniz durdurup tekrardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Wing, tail, aynı şekilde işte claw, değil mi? Paw, yani pati, bunlar ikisi aynı. Pençe ve pati. Neck, leg, skin, pocket. Bunların hepsi arkadaşlar normal bizim aynı şekilde vücut parçalarımızdan bazıları. Bizim değil, hayvanların vücut bölümlerinden bazıları diye söyledik arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tusk, trunk, fur, tooth, stripe gibi devam ediyor. Bunları dediğim gibi video kısmını durdurup arkadaşlar bunları kendiniz ne yapıyorsunuz? Hızlı hızlı bakıp gözden geçiriyorsunuz ve defterinize geçiriyorsunuz.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Etçil, otçul aynı şekilde. Bakın dikkat edin. Demin demiştim ya mesela etçil mi, otçul mu anlam olarak söyledim mesela. Gördünüz mü bakın? Herbivore, otçul, carnivore, etçil. Gördünüz mü? Omnivore dediğimizde ise hem etçil hem otçul anlamında. Tamam. Bunları dediğim gibi defterimize kelime olarak da ne yapıyoruz? Geçiriyoruz sevgili öğrenciler. Keza aynı şekilde animal, wild animals alakalı bazı konularımız var burada gördüğünüz gibi. Onları da aynı şekilde population, climate, human, lifespan, değil mi? Bunları aynı şekilde ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarımız defterlerine, kelime defterlerine özellikle geçiriyorlar. Videoyu durdurun. Tekrar deftere geçirin arkadaşlar. Tamam. Evet. Gene aynı şekilde. Bunlar bizim kelimelerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi charity, nature, size, weight, değil mi? Bunlar da bizim kelimelerimiz. Yukarıda zaten anlamları yazıyor. Bunları dediğim gibi tekrar etmenizde fayda var. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kelimeleri gördükten sonra, şu an bir süzdükten sonra arkadaşlar, biz bayağı bu ünitede kelime göreceğiz. Arkadaşlar onu öncelikle söyleyeyim. Yani biraz elinize kuvvet, öyle söyleyeyim. Elinize kuvvet. Ya da burada biliyorsanız da dediğim gibi buradan tekrar edersiniz. Bildiğiniz kelimeleri yazmazsınız aynı şekilde. Protect, save, kill, survive. Değil mi? Measure, harm, feed on, feed. Bunlar bizim kelimelerimizden bazıları. Okay. Evet. Weigh, hunt, jump, roar, polite. Destroy, cut down, plant a tree. Evet. Türkçe anlamları var. Devam ediyorum. Poisons, dangerous, wild, overhunting, volunteer, characteristic. Evet. Bunlar bizim wild animal'ımızın bazı kelimeleriydi arkadaşlar. Kelime kısmından üzerinde fazla durmak istemedim. Yani belli başlı durdum. Ama diğerlerini zaten deftere geçirin arkadaşlar. Tekrar yap, kendiniz videoyu durdurun. Ona göre ne yapıyorsunuz? Kelimeleri deftere yazıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi asıl konumuzdan bir tanesine geçeceğiz. Giving advice dediğimiz, yani tavsiyede bulunma kısmı var arkadaşlar. Tavsiyede bulunurken biz ne yapıyoruz? Should kalıbını kullanıyoruz. Should'un cümleye kattığı anlam nedir sevgili öğrenciler? Should'un cümleye kattığı anlam meli ya da arkadaşlar ne olacak? Malı. Meli malı. Yapmalısın, etmelisin. Karşıdaki insana tavsiyede bulunuyoruz değil mi? Mesela we should protect the forests and animals. Biz diyor ormanları ve hayvanları korumalıyız diye ne yapmış arkadaşlar? Bir cümle kullanmış. Buradaki mesele şu. Tavsiyede bulunmuş. Değil mi? Protect, korumak zaten. Biliyorsunuz. Neyi? Ormanları ve hayvanları korumalıyız diye bir cümle kullanmış aynı şekilde. For example, you should plant trees. Yani ağaç dikmeliyiz değil mi? Ya da ağaç ekmelisin. You dediği için sen ağaç ekmelisin diye bir ifade kullandık.
We should keep the environment clean. Yani biz çevreyi temiz tutmalıyız ifadesini kullanmış olduk. Peki hocam should meli malı da bir de bunun olumsuzları var. Olumsuz cümle yaparken ne yapacağız diye sorarsanız bana sadece should kelimesinin dikkat edin sonuna ne getiriyoruz arkadaşlar? Not getiriyoruz. Gördünüz mü? Not. Yani we shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz diye bir ifade kullandık. Öbür cümleye bakın. We shouldn't waste energy and water. Yani biz enerji ve suyu boşa harcamamalıyız, israf etmemeliyiz anlamında burada kullanmış. Bakın shouldn't da yapmamalıyız, etmemeliyiz anlamı bize ne yapıyor? Burada vermiş oluyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Shouldn't, shouldn't. Okay. We shouldn't keep the animals in cage. Evet. Hayvanları kafeste de tutmamalıyız. Onların da özgürlüğe ihtiyaçları var. Evet. You shouldn't hunt wild animals dediğimizde sen diyor hayvanları avlamamalısın. Şey gibi olduk. Hayvan, hayvan şey gibi Sulu Koreliler gibi konuştum. Öyle mi oldu acaba? Evet. Edirneliler gibi, Keşanlılar gibi konuştum. Evet. Keşke isim vermeseydim ama <laughs> verdim. Evet. AB1'e kapçuk ağızdı falan böyle. Evet. Devam ediyoruz. Should'lu cümlelerde biz soru cümlesi aslında pek fazla kurmayız arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle normalde ama genellikle what should I do? Ne yapmalıyım sorusunu kullanıyoruz. Ama burada should we use the chemicals at home diye, yani kimyasal maddeleri kullanmalı mıyız diye bir ifade kullanmış. Buna cevap verirken de tabii ki gene no we shouldn't ya da yes we should diye cümle verebiliriz. Yes, should we turn off the lights to save energy? Yani enerjiden tasarruf etmek için ışıkları kapatmalı mıyız diye bir ifade kullanmış burada. Evet, kapatmalıyız diye cümlemizi geçmişiz. Asıl benim sorum aslında işte arkadaşlar bu. Yani burada diyor ki normalde what should we, ne yapmalıyız? Do to protect endangered animals. Yani nesli tükenmekte olan hayvanları korumak için ne yapmalıyız diye bir ifade kullanmış. Yani bu nedir arkadaşlar? Nesli tükenmekten bahsediyoruz değil mi? Nesli tükenmekten bahsediyoruz. Şu endangered dediğimiz arkadaşlar nesli tükenmekte. Anlamını iyi bilin. Evet. Biz hayvanları deri ve kürkleri için avlamamalı ve doğal yaşamlarını yok etmemeliyiz. Önlemler almalıyız. Bakın shouldn't. Hayvanları avlamamalıyız. Kısacası bu. Avlamamalıyız. Gördünüz mü? Avlamayacağız. Ne için? Derileri için ve kürkleri için arkadaşlar. Yani o insan, o canlıların da yaşam hakkı var değil mi? Bir kıyafet için arkadaşlar bence bunu yapmamalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet. Sahip çıkalım arkadaşlar. Çünkü hayvanları seven insanları da sever. Her zaman böyle düşünmüşümdür. Her zaman çocuklarımıza küçük yaşta hayvan sevgisi muhakkak aşılamalıyız sevgili velilerimiz ve izleyen kişiler. Bunu muhakkak bilin yani. Hayvanı seven insan da sever. Ona göre. Devam ediyoruz. Evet. Niye devam? Ben ne zaman devam ediyoruz desem muhakkak bizim <laughs> videomuz bitiyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Teşekkür ediyorum. Senin gibi sevgili pandacık. Sana teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Evet. Görüşmek üzere çocuklar. Panda'ya selam. Görüşmek üzere dedim. Size söylüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.